Basmaya fırsat ver. Ana. Kendini kaldırsın.
Hay arkadaş.
Ben kendimi göstereceğim, sen yürüme. Hemen önünde var. Çok iyisin. Boş.
Çağrı merkezi boş mu? Boş.
Boş.
Oha.
Önümüzde ses var, solda tepe.
Aha, sesler geliyor.
Devam. Ses var, solda tepe.
Granit dolu ha. Aa.
O herhalde kaldırmaya gitti Enes. Arkamız var. Arkamız var. Geldiğimiz yer.
Abi biz burada kalalım. Buraya dadana.
Enes burada.
Gel gel burada.
Lan Enes 3 baygınım var burada.
Bekle.
Baygın. Çok güzel. Rahat oyna, rahat oyna. Arkada bir tek kaldı. 3 de baygın var şu an. Çok iyisin. Çok iyi. Sisin orada da bir baygın var. Kit yok. Bir baygın, bir de işte o ayakta olan. O herhalde killeri çalacak.
Orada bir kişi var.
Bir baygın, bir de işte o ayakta olan. Oyna.
Lan bu. Enes kulübe. Kulübenin içi bak, kapıdan göstereyim.
Nerede la?
Biri de sağdan oynuyor.
Marked a location.
Gel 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 gel.
Kiti basmaya fırsat vermedi. Kiti basmaya fırsat vermedi. Ana. Kendini kaldırsa.
Hay arkadaş.
Ben kendimi göstereceğim, sen yürüme. Hemen yürüme bak. Çok iyisin. Bak araba geli, bas kitini. Bak araba geli, bas kitini. Çok iyi. Araba hala geziyor etrafımızda.
Oh be, rahatladım ya.
Araba hala geziyor etrafımızda.
Onu şimdi var ya, onun ben bu kadar adamı indirdikten sonra onu bırakır mıyım daha ya?
Hadi ecdat.
Nerede o, göster. Gel buraya, gel gel. Sabahtan beri. Onu indir amcaoğlu. Ben şu silahları toplayayım. Lan sabahtan beri başımızda dönüyor be.
Arabanın lastiğini alayım ki kaçmıyor.
Güzel vuruyor ama. Bu beni indirecek.
Arabanın lastiğini alayım ki kaçmıyor. Benden de yedi de düşmedi.
Çok az kaldı canı.
Benden de yedi de düşmedi. Enes 5.56 alacağım bir dakika.
Gel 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 gel, eve gel direkt. Onu haklarız biz ya.
Yakına geldi ağaçta. Yine Cene geldi. Dibimizde şu an. Yine Cene geldi. Dibimizde şu an.
Pompalıyla onu şimdi var ya.
Önünde bomba var.
Avşar Leyla. Leyla, Leyla, Leyla Mır.
Leyla'yı vur Leyla'yı. <laughs>
Leyla, Leyla, Leyla Mır.
Leyla <laughs> Leyla Şavti.
Awesome.
Helal be. Aa gel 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 gel. Low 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 low. Mermi de yok. Tut beni, tut beni, tut beni. Beni tut. Vay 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 vay.
Üste üste. Enes az sarı kal.
Neredesin lan?
Üste üste. Enes az Lan!
Please recall me.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Helal be.
Çekti seni hıyar ağası.
Your teammates can still recall.
<laughs>
Vermeyiz.
La biz de bu oyunu verirsek var ya.
I'm recalling a team.
Enes.
Dayanın. Kurt dayanın.
Neseler öleceğim ha, canıma bak.
Sabredin.
Enes.
He.
Mermi 15. Onlardan loot alak çıkar. Mermi 15. Onlardan loot alak çıkar. Mermim sıfır.
Ha alana koş alana. Alan geliyor.
Öldür onu işini çoban. Mermim sıfır. O Leyla'nın lootu sağlamdı da alamadık. O Leyla'nın lootu sağlamdı da alamadık. Enin.
Ha ben buraya indim.
Enin. Allahu Ekber. Ecdat sen nereye uçtun? Sen sağlamda kal, ben geleyim.
Gel gel.
Sen bana bakma, ben ölsem de problem yok.
Gel buluşalım ortada.
Sen sağlamda kal, ben geleyim. Sen bana bakma, ben ölsem de problem yok.
Aha vay vay vay. Ben çağrıya pusu kuruyorum ya.
Eno baba sağ tarafıya doğru gidek. Eno baba sağ tarafıya doğru gidek.
Watch out.
O tarafıya doğru.
Bak hakkım bitecek ama ha.
Alan bu tarafta, o yüzden diyeyim. Alan bu tarafta, o yüzden diyeyim.
Tamam tamam da. Hani senin bir doğma hakkın daha vardı. Şu an kalmadı. O da kalmadı.
Yapacak bir şey yok. Süre doldu mu mecbur.
Yapacak bir şey yok. Süre doldu mu mecbur.
Tamam o zaman hadi buradan usul usul.
Enes'im bir tane 6x çekeyim.
Ateş bu taraftan geliyor ha.
Someone has been here.
Enes'im bir tane 6x çekeyim.
Someone has been here.
6'yı buna tak.
Sesler böyle geliyor, buradan geliyor.
Burada sol. Dikeyde. Lekom. Sol. Aha. Dikeyde. Lekom. İşaret var mı? İşaret var mı?
La mermi yok. Gel gel. Amcaoğlu vara vara. Aha aha aha.
Enes biri burada.
Gel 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 gel.
Watch out!
Tam o köşede.
Biz de girek usul usul artık.
Enes biri burada.
Watch out!
Tam o köşede.
Aha, aha, geliyor. Oo, etrafımızı sardı bunlar.
İşaret. Üstünde mi? İşaret. Üstünde mi?
Tepelerdeler. Çok iyi.
Çok iyi. Çok iyi.
Bu oyun bizde ya. Hadi oğlum, hadi oğlum. Ne oldu, bu bitmedi mi? Kaç kişi var daha ya?
Enes kayada alabilirsen al.
Marked an enemy's death crate.
Enes kayada alabilirsen al.
Baygın.
İşaret.
Marked an enemy's death crate.
Baygın. Sonuncu sarıda mı?
Watch out!
Sonuncu sarıda mı?
Şurada bir yerde.
Watch out!
Bu taraftan sıkıyor.
Köşe önünde. Yürü be.
We're the best.
Temiz. Helal.
Dağıttık amcaoğlu.
Helal amcaoğlu. <laughs>